Neşeli Düşler T V kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün neredeyiz?
Köyde.
Evet, bugün köydeyiz. Köy gezisindeyiz. Bugün çocuklarla beraber köyde e, köyü size tanıtacağız, köyü gezeceğiz. Güzel yerleri dolaşacağız ve çok güzel bir video çekeceğiz bugün. Siz de beğenin ve abone olun. Değil mi çocuklar?
Evet.
Evet. Evet, şimdi gezmeye çıkıyoruz. Hadi gezelim çocuklar. Hadi gelin gidelim. Nereye gidelim çocuklar?
Sağ.
Buradan çıkabilir misiniz? Hadi.
Evet.
Hızlı hızlı hızlı. Koş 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 koş. Ver Ali Osman, ver Ali Osman. Ver Ali Osman. Hop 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 hop. Koşuyor Ali Osman, hop. Gel gel gel. Oo. Burada ceviz ağacı var. Bak çok güzel cevizler var. Size göstereyim mi ceviz? Size şimdi ceviz göstereyim bak.
Babam bundan
Burada bak üç tane ceviz var, ne güzel.
ben
Bak bu ceviz şu anda koparılmaz. Bu ceviz olduğu zaman koparılır, tamam. Şimdi koparsın çöpe atar, yazık, tamam. Tamam çocuklar.
bir tane babamızın.
Evet, gördün mü ne güzel. Evet, yakından çeksene Ramazan cevizi. Bak çok güzel duruyor. Evet. Hadi dolaşalım, başka ne var burada? Bak. Bak dokunmuyorum, tamam mı? Sadece bağ olacak. Bak güzel. Sonra olacak, bak çok güzel. Görüyor musunuz? Evet. Burası üzüm bağı, tamam mı? Burada üzüm bağı. Başka ne tanıtacak ne var burada?
Başka.
Var mı? Demek ki burayı dolaşacağız. Bak burada bir tane böcek var. Bakın bakın bakın. Bak burada bir böcek var, bakın. Görüyor musun böceği bak. Kim bana yaklaşıyor? Gel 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 gel. Gel elini tut, elini tut, elini tut, elini tut. Gelmiyor.
Köyde dolaşmak biraz zor.
Bak böcek kim gelmiyor. Burası kelebek dünyası. Bir sürü kelebek var. Bakın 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 bakın. Bakın bakın bakın, maşallah maşallah. Bak çok güzel kelebekler var. Hani? Hayır, yazık, bir sürü kelebek var. Evet. Neşeli Düşler T V kanalımız her hafta bir yerde olacağız inşallah. Yavaş yavaş büyüyoruz. Ondan sonra hayvanat bahçesine gideceğiz hep beraber, değil mi?
Evet.
Kim gelecek hayvanat bahçesine?
Evet.
Hayvanat bahçesinde ne görmek istersiniz?
Her şey.
Hayır ya, birkaç hayvan söyle. Sen ne görmek istiyorsun Ömer?
Maymun.
Sen?
Maymun.
Sen?
Kaplan.
Sen?
Hmm, kaplan.
Kaplan. Sen?
Ben de maymun.
Sen niye maymunu görmek istiyorsun? Tamam. İnşallah hepsini dolaşacağız. Ondan sonra Emir'in yanına da gideceğiz. Bizim bir tane konuğumuz vardı Emir. Onun yanına da gideceğiz. Değil mi çocuklar? Evet çocuklar.
Evet.
Şimdi biraz acıktık mı?
Evet.
Acıktık mı? O zaman bir mangal yapalım mı?
Evet. Evet.
Hadi o zaman mangal yapmaya. Hadi mangal yapalım. Sonra suya gireceğiz, değil mi? Haydi gidelim. Haydi.
Haydi haydi.
Aslanları çok seviyorum.
Sen aslanları çok seviyorsun değil mi? Şimdi buradan bir aslan çıksa sen ne yaparsın? Kaçacaksın değil mi? <laughs> Evet. Ali Osman aslanları çok seviyormuş.
Ben de e, şey, kafaları seviyorum.
Sen ne seviyorsun? Sinek var, kelebek var. Gelin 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 gelin. Bakın nereden çıkıyor görüyor musunuz? Bakın bakın su nereden çıkıyor. Bakın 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 bakın. Gel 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 gel. Görüyor musunuz? Ecrin gördün mü suyu bak. Bakın bak. Su oradan çıkıyor gördünüz mü?
Evet baba.
Evet dağdan çıkıyor. Bunu doğaldır. Çok güzeldir. Buz gibi. Gerçek çok soğuk. Tamam mı? Evet, şimdi aşağı iniyoruz değil mi? Çok dikkatli olacağız tamam mı? Sırayla sizleri indireceğim tamam mı buradan? Bir. Gel yanıma. Hop. Ömer sen git, sana vereceğim oradan. Yusuf da aşağı gitsin. Sırayla. Aferin. Sen aşağı git, Yusuf'a da gel. Yusuf. Al bu çocuk sana emanet. Git. Sen de Ömer'e ver. Atla aslan, aslan, kral aslan, atla. Oo. Bir daha atla, çok güzel oldu. Bir daha atla. Bir daha atla. Hadi. Hadi bir daha aslan gibi atla. Bir, iki, üç, atla. Oh, oo, işte geldi aslan geliyor. Haydi aslanım. <laughs>
Hadi ver.
Biraz yavaş yürü, yavaş yürü. Ayakkabısı düşecek. Evet. Şimdi suya ne koymuşuz çocuklar, gelsenize. Bakın suda ne var, bakın bakın. Bunu suya koymuşuz. Niye suya koyduk bunu?
Soğusun diye.
Haydi baktırma. Bunu suya koyduk buz gibi olsun diye değil mi? Evet.
Evet.
Ondan sonra biraz sonra karpuzu da keseceğiz. Hadi gelin. Burada ateşimiz yanıyor.
Evet.
Evet. Bakalım mangalımız hazır mı? Bakın. Burada ne var? Burada ne var?
Evet.
Evet. Mangalda etimiz var değil mi? Biraz sonra yemeğimiz olsun.
Evet.
Yemek yiyeceğiz değil mi çocuklar?
Evet.
Evet. Şimdi havuza gidelim mi?
Evet.
Ama daha havuzumuz dolmamış. Havuzumuz dolmamış daha.
Bir şey olmaz.
Şimdi havuzumuza bakalım. Havuzumuzda su dolsun gireceğiz tamam mı? Kim önce atlayacak? Kim önce atlayacak? Bir korkuyorsun. Sen gel. Kim önce atlayacak? O da korkuyor. Kim önce atlayacak? Aferin. Ecin nerede Ecin? Ecin. Kim önce atlayacak? O zaman Ecin de atlasın. Atlasın. Tamam. Ama atlamıyorsun. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Aferin. Havuzumuz dolsun. Suya gireceğiz tamam mı?
Allah.
Sen aslansın değil mi? Hadi aslanım gidelim o zaman. Evet çocuklar. Biz çok acıktık değil mi?
Evet.
O zaman yemek olana kadar biz sizi tanıtırıyor muyuz çocuklara? Bağırma, bağırma. Burada Ali Osman var. Ali Osman beşinci yaşını bitirdi ve altıya girdi değil mi? Sen kaç yaşındasın?
Altı. Bir tane daha koy, bir tane daha koy. Altı yaşındasın. Altı. Sen altıya daha girmemişsin ki, sen beş yaşındasın. Sen dörtü bitirdin, beşe girdin, beşe. Evet, Ali Osman beşe girmiş. Burada, burada kim var? Yunus Emre var. Yunus Emre ne oldu? Diken battı. Nereye battı diken? Evet, Yunus Emre dört yaşında değil mi Yunus Emre? Yunus Emre dört yaşında. Ecrin sen kaç yaşındasın? sekiz yaşındasın değil mi? Aferin. Ecrin, ilk defa senin videonu çekiyoruz değil mi? Tamam. Ecrin de sekiz yaşında. Yusuf.
On bir
Yusuf bu iki, bu iki yakışıklının abisidir değil mi?
Evet.
Aferin. Sen kaç yaşındasın?
On bir.
Aferin. Ve Ömer. Ömer sen kaç yaşındasın? Ömer tam bir oyuncudur. Ömer biraz üzülsene ya. Tamam şimdi sevin Ömer. Uy, maşallah. Biraz yakışıklı olsana böyle. <laughs> Aferin sana. Şimdi çocuklar ne yapalım sizinle beraber? Ne yapmak istiyorsunuz?
Ee, havuz gireceğim.
Havuza girelim. Yemekten sonra havuza girseniz daha iyi olmaz mı? Yemeğimizi yiyelim sonra havuza girelim, tamam mı? Çok acıkırsınız yoksa. Evet çocuklar. Biz çok uzun zamandır evden çıkamıyoruz değil mi?
Evet.
Peki. <laughs> Tamam bağırma. Bu süre, bu süre zarfında biz evde ne yapıyoruz Ömer?
Eğleniyorum, kitap okuyorum, ders çalışıyorum ve video çekiyorum.
Evet. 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 Video çekiyorsun değil mi?
Evet.
Aferin sana. Peki sen ne yapıyorsun Ecrin evde?
Ben kitap okuyorum.
Aferin.
Geçiyorum.
Başka? Video çekiyorsun. Aferin sana. Başka? Sen ne yapıyorsun Yunus Emre evde?
Ders çalışıyorum.
Ders çalışıyorsun. Hangi dersi çalışıyorsun sen evde?
Boyama.
Boya yapıyorsun evde. Ha, neyi boyuyorsun?
Ee,
Köpek boyuyorsun. Aferin sana. Sen ne yapıyorsun Yusuf evde?
Anne ben evde çalışıyorum, film izliyorum, video çekiyoruz, çalışıyoruz.
Evet. Çok yaramazlık yapıyor musun?
Hani bazen hocam.
Bazen yapıyorsun. <laughs> Olsun ya. Evet. Bakalım bu yakışıklı evde ne yapıyor? Sen evde ne yapıyorsun?
Yüzüyorum havuzda.
Havuz koyuyorsun, banyoya yüzüyorsun değil mi? Başka ne yapıyorsun?
Ve ders çalışıyorum.
Ders çalışıyorsun. Sen de mi boyama yapıyorsun?
Ben ders çalışıyorum. Ben de boyama
Evet. Tamam, çak o zaman, çak o zaman, çak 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 çak. Evet, biz evde zamanımızı çok...
Aslan kralı.
Sen aslan kralısın değil mi? Biz zamanımızı evde çok güzel geçiriyoruz değil mi? Evet, yaramazlık yapıyoruz değil mi?
Evet.
<laughs> Sizi gidi sizi.
Evet.
<laughs> Çocuklar, şimdi e, başka size ne sorayım? Hadi bir şey söyleyecek misiniz? Hadi çocuklara bir şey söyleyin. Ne söylemek istiyorsunuz? Sizi izleyenlere ne söylemek istiyorsunuz?
Havuz. Lütfen abone olun, sizi çok seviyoruz.
Evet.
Lütfen abone olun, sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Tamam. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Hadi bir şey söyle.
Esasındayım.
Siz izlesinler mi? Tamam izle. Güzel videolar çekelim ki bizi izlesinler, tamam mı? Yaramazlık yapmayacağız. Değil mi?
Evet.
Annemizin babamızın sözünü dinleyecek miyiz?
Evet.
O zaman video çekmeye devam edeceğiz. Biz video çekmeye devam edeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Yemeğe geçiyoruz. Yemeğe geçelim o zaman. Çok acıktık değil mi çocuklar?
Evet.
Hop, o zaman bunu kim yesin? Hadi yiyelim hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz sıcaktır ama ha, dikkat et, tamam. Hadi yiyin çocuklar. Aman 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 sıcak ama. Bu kimindir? Bu kimin? Bu kimin?
Aslan korkmaz.
Hop. Aslan korkmaz değil mi? Sen kim aslandır?
Evet. Ben. Ben korkmam.
Hadi o zaman aslan gibi ye. Aslan gibi ye. Sen, sen de kaplan gibi ye. Ben de yiyeceğim. Hadi afiyet olsun.
Ben yine
Tamam. Al sana yine yapıyorum. Dur, geliyor geliyor geliyor. Hmm, geldi. Hmm. Geldi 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 geldi. Geldi geldi geldi. Daha az bitirmedim. Çok sıcak. Hmm. Ömer afiyet olsun. Güzel mi olmuş mu? Afiyet olsun. Gülsüm güzel olmuş mu? Afiyet olsun. Evet çocuklar, yemek yedik mi?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Havuza atlayacağız.
Havuza mı atlayacağız? Sen neredesin?
Evet.
Sen neredesin? Sen neredesin? Seni bekliyoruz ya. Aferin. Şimdi Ömer suya girecek. Su soğuk değilse hepimiz gireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ne olacak?
Ömer atlayacak.
O zaman üç, iki, bir, atla! Yüz, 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 yüz. Hadi yüz bakalım. Hadi.
Yüzeceğiz. Yüzeceğiz.
Ne?
Su soğukmuş.
Bir. Evet çocuklar, su soğuk olduğu için biz suya giremeyeceğiz. Başka bir şey yapacağız. Karpuz keselim. Karpuz keselim. Bak bak. Tamam bak. Bak sana göstereyim. Bak sana göstereyim. Bak sana göstereyim. Çok soğuk ha. Ayağını koy. Bakalım ayağını koy. Soğuk değilse sen de gir. Hayır hayır korkma. Ayağını koy, soğuk değilse sen de gir. Tamam. Hadi ayağını koy. Hadi.
Çok güzel.
Soğuk mu? Çok güzel.
Evet.
Soğuk değil mi? Biraz soğuk değil mi? Söyle bakayım. Kameraya söyle bakayım, soğuk mu?
Yapacağız.
E o zaman giremeyeceğiz değil mi? Çok soğuk.
Gideceğiz.
Nereden gireceğiz?
Gideceğiz.
Tamam o zaman Ali Osman'ı atıyorum suya şimdi. Önce bunu kaldırıyoruz. Karpuzun nasıl olduğunu tadına bakacağız, tamam mı? Isır bakalım nasıldır? Tadı nasıl?
Güzel.
Güzel mi gerçekten? Şimdi devam ediyoruz. Dilim dilim keseceğiz bunu. Biraz geri çek, biraz geri çek.
Tabii.
He?
İnşallah düzgün çıkar ya. Çünkü bu önemli vallahi.
Amca.
Hı.
Bak.
Ben en çok kimin amcasıyım onu bilmiyorum ya.
Benim.
Ama en çok, en çok, en çok.
Benim. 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 Ya benim.
En çok kimin amcasıyım?
Benim. Bizim böyle yaptım.
En çok kim amcasını seviyor? En çok, en çok yani la.
Ben. Ben.
En çok yani ya.
Ben.
Ya en çok, en çok.
Ben.
Tamam tamam.
Yapma şimdi.
<laughs> Efendim? Şimdi çocuklar en son ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Hayır.
Hazır mısınız?
Evet.
Ha.
Yiyelim.
Tamam, hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Bir, iki,
İki, üç.
üç.
Hadi saklı.
Açıldı. Dur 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 size vereceğim. Dur. Aa, dur size vereceğim.
Ben kendime.
Evet. Bu Ali Osman'ın.
Aa.
Yavaş yavaş. Bu Yunus Emre'nin.
Bir.
Bu
Yusuf'un.
bu Yusuf'un.
İyi tavuk.
Tavuk, tavuğa benzedi.
Ha.
Tavuk benzemedi ya. Al bu Yusuf'un. Bu Ecrin'in. Ecrin. Al bu senin. Bu Ömer'in. Bu da benim. Bismillah diyoruz ve yiyoruz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aferin sana. Hmm. Çok güzel değil mi?
Aslan kral böyle diyor.
Efendim? Aslan Kral nasıl yiyor bir göster bize bakalım. Aslan Kral karpuz nasıl yer bakalım. Oo, Aslan Kral öyle mi yiyor? Hmm. Bakalım kaplan nasıl yiyor? Hmm. Kaplan çok yavaş yiyor ama. Bakalım Yusuf nasıl yiyor? Bakalım Ecrin nasıl yiyor? Ömer. Bakalım Yusuf nasıl yiyor?
Bakalım ben
Ömer nasıl yiyor? <laughs>
Kalmak ben nasıl yiyorum? Kalmak.
Yavaş yavaş yavaş. <laughs>
Kalmak nasıl yiyorum?
Yavaş aslan boğulacaksın aslan. Hmm. Hmm.
Aa!
Ama çok güzel değil mi?
Evet.
Evet. Çok güzel. Köy nasıldı? Bakalım anlat biraz.
Neymiş?
Köy iyiymiş değil mi? Ne vardı köyde? Bugün ne gördün köyde?
Karpuz gördüm.
Başka?
Ceviz gördüm.
Ceviz gördük. Başka ne gördük?
Üzüm gördüm.
Üzüm gördük. Başka ne gördük?
Kavun gördüm.
Kavun görmedik ya. Kavun nerede? Kavun olsa şimdi onu da yerdik değil mi? Kavun, kavun güzeldir değil mi?
En güzeli kavun.
Evet çocuklar, biz bilgisayarın başında evde oturmuyoruz.
Kavun gördük.
Biz sizin için video hazırlıyoruz. Böyle hep beraber her şey yapıyoruz, çekiyoruz. Size göndereceğiz, siz de beğenin.
Ama ama bir şey çıkamıyor.
Evet ama bazıları evden çıkamıyor ama. Değil mi? Onlar da bizi izlesinler değil mi? Tamam. Nereye gidelim biliyor musunuz?
Evet.
Antep'e hayvanat bahçesine.
Evet.
Gidelim mi? Gidelim
Evet.
Evet.
Gidelim mi?
Evet.
<laughs> Her şey.
Her şeyi görelim.
Hangi hayvanı göreceksin sen?
Ben maymun.
Neden en çok maymunu seviyorsun sen?
Çünkü komik.
<laughs> Sen neden en çok aslanı görmek istiyorsun?
Ben panda. Aslan. Aslan çok seviyorum.
Neden, neden, neden?
Aslan güçlü.
Evet aslanmış. Sen neyi görmek istiyorsun? Panda mı? Orada panda yok ki. Sen ne görmek istiyorsun? Kaplan mı? Sen?
Ben de maymun.
Oo. Ama bu kaplanı görmek istiyorsan başka bir şey söyle. Köpek söyle.
Ben zürafa.
Zürafa mı? Zürafa nasıl olur? Hemen anlat. Zürafa nasıl olur?
Ben zürafa çok uzun zürafa.
Timsah, timsah, timsah o.
Çok uzundur böyle, boynu uzun.
Timsah abi timsah.
Bence timsahı seç.
Ben timsah. Sen ben de zürafa.
Tamam. Sen de zürafayı. Orada kim var?
Emir.
Emir. Emir'i göreceğiz değil mi?
Evet.
Antep'te kimi göreceğiz?
Emir.
Emir'i özlediniz mi? Biz de Emir'i çok özledik.
Evet.
Emir'e bir selam gönderelim mi? Emir'e selam gönderiyoruz.
Evet.
Emir seni çok özledik. Yakında seni ziyaretine geleceğiz. Değil mi?
Evet.
Evet. Sen nereye gidiyorsun?
Ben havuza gidiyorum.
Hadi herkes ellerini yıkasın şimdi.
Ben de motora gidiyorum.
Bunları çöpümüzü çöpümüzü atmıyoruz değil mi?
Evet.
Evet, çöpümüzü atmıyoruz.
Evet. Atıyoruz.
Şimdi Ömer bize çöp poşetini getirsin. Bunları poşete koyacağız.
Evet.
Doğayı, evet arkadaşlar, biz bir şey yersek doğayı kirletmiyoruz değil mi? Evet, hepsini poşete koyuyoruz.
Evet.
Ya ineklere vereceğiz, inek varsa ineklere vereceğiz ya da çöpe atacağız.
Ve çöpü.
Ne oldu?
Evet. Ben motorla gideceğim.
Şimdi seni motora da bindireceğim, tamam mı?
Ben de. Ben motora Yes!
Hadi. Hadi o zaman. Hadi söyle bakalım. Bir şey söyle de gideceğiz hadi.
Burası senin yerinde. Burası daha çok yüksek. Ben daha çok yüksek bineceğim.
Motorun yüksek yerine mi bineceksin?
He.
Ya düşersen? Ya düşersen? Tamam. Tamam. Tamam sana Hadi söyle arkadaşlar. Hadi. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Karpuz çektik, görüşürüz.
Evet çocuklar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Güzel miydi?
Evet.
Güzel miydi?
Evet.
Ya havuz çok soğuktu, giremedik. Bir dahaki sefere havuza da gireceğiz, tamam mı? Tamam. Hadi bay bay. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hadi gidiyoruz çocuklar. Hadi gidiyoruz.